Bakar mısınız? Kar yağıyor. Arkadaşlar pamuk pamuk yağıyor. Pamuk pamuk. Amanın. Aa, hava bir güneş açtı, bir yağmur yağdı, bir hafif kar yağdı derken. Kaçak. Annem kar yağıyor, sen camdan seyredebiliyorsun. Güzelmiş. Ay çok güzel bu duygu. Bayıldım ben buna. Şuna bak, köydeyiz, camımız yerde yakın. Ve bahçede kara bakabiliyoruz. Şebeklere de mama verdim, yiyorlar. <laughs> Ay amanın. <laughs> Damacanayı görüyor musunuz? Fur uçurtmuş oralara. Şimdi yemek yiyecek ustaları çağırdım. Bir baktım kar yağıyor. Yarın hava galiba güzel. Tekrar raporlara bakarım. O bizim internetimiz. İstersen kafa vurma, değil mi? Vurma istersen. Kafayı vurma kafayı. Dombili. Kız çekil. Ay o kadar iri. Annem kar yağıyor, gördün mü kızım? Kızım bakayım sana. <laughs> Yılbaşı çiçeklerini falan fırlatmıştı. Toparladım hepsini. Size fırlatmış diye video çektim. O çekerken o fırlattıklarını çekmemişim yani. Nereye konsantre oluyorsam. <laughs> Alemim ya. Evet, yemek için geliyorlar. Bakar mısınız?
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Şimdi güneş açtı. Pardon, <laughs> güneş açamadı. Yani kar durdu. Kar tuttu hemencecik. Efendim çocuğum. Baksanıza. <laughs> Şimdi bulaşık yıkayacağım açık alanda. Bunlar da miyavlıyor miyavlıyor. Niye geziyorlar bilmiyorum, güzelim yerlerine yatsalar ya. Baksanıza. <laughs> Evimiz, inşaatımız. Ne kadar uğraştık halbuki, değil mi? Ne kadar zor. Ciddi bir iş yapıldı ama sanki sadece şu iki duvar örülmüş gibi, ama çok emek sarf edildi. Bir şey yokmuş gibi duruyor. Fakat yerdeki molozlardan anlaşılıyor. Ben şimdi şu bebeklerin mamalarını tazeleyeyim. Bulaşığımı yıkayacağım. Karda bulaşık yıkadınız mı hiç? Vallahi yıkadım ha. <laughs> Ellere bak. Bir de şuramı yaktım. Gördünüz mü? Tüpte yakmıştım. İyileşmeye başladı. Ben bulaşığımı yıkadım. Kar eriyor. Ay.
Şimdi eve soba yanına. Ne diyecekmişim, bu ustayı da bulduğum iyi oldu. Elektrik tesisatından bile anlıyor. Önden bana repliğimi sunuyor Şevket Bey.
Beren arı.
Evet.
Tam bilmese de.
Tuvaletimiz de gitti. Bu soğukta aşağıdaki tuvalete gidelim bakalım.
Götürmesini iyi beceriyor bu adam.
Ha.
Götür, yak lambalara bak, ateşler şimdi her taraf.
Woo! Ben kaçıyorum. Bir duvarı kalmış sadece.
Vay! Geldi mi? Aha! Ya Allah'ım ya Rabbim.
Burada <laughs> Ne kaldı?
kaldı elimde. Vallahi kaldı.
Ne? Ne? <laughs> Ya dokunma öyle ya şeye.
Ya ellemiyorum diyor.
Dokunma. <laughs> Dokunma ya. Evin her şeyi yepyeni tükürdü bak bak. <laughs> Ay beni de deli gibi güldürme ya. O da var ya, değsen lap diye inecek.
Yapıştan mı?
Ha tabii tabii.
Tabii canım, baksana ne güzel oldu. Ya Allah aşkına ya.
Nasıl bir ev ya? Bedavaya verseler almazsın değil mi? Bir düşünürsün.
Şimdi arkadaşlar bu buradan seyyar havanın katından açılışı yapıyoruz. Mükemmel yanıyor. Burada ampul yok. Burada pürüz.
Burada, ampul burada.
He?
Buyurun.
Takabilir miyiz?
Tabii, aa ne demek. Açık hava tiyatrosu.
Buradan taktık tabii ki ceyranlara çarpılmamak için. Ayaklarımızı yerde kesiyoruz böyle.
Bakın bakın. Hurdaları topluyor Şevket Usta. Dubai'ye gidecek ya. Bir arkadaş.
Ama yanmadı.
<laughs> Ha?
Evet.
Şevket Usta, boya kutularını sakla diyorlar. Bir şeye kullanırsın.
Olur olur de.
<laughs> Evet, olur olur dedim. Şevket Usta onlarla Dubai'ye gidecek. Toparlıyor.
<laughs> Abi bunu da götür lan.
O da antika diye almayayım sonra. Antika diye almayayım sonra onu.
Yok alma.
Şevket Usta seni çok seviyorlarmış. Ne demek istersin hayranlarına?
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu dede amcayı diyorlar.
Nereden buldun? Öyle mi?
Yo, çok seviyoruz. Selam söyle diyorlar.
Aleykümselam, teşekkür ederiz.
Herkesin selamı var.
Abi bunları da at lan. Bunu direkt olarak kullanabiliriz ha. Şunu.
Evet, sağlammış.
Götürüp yukarıda kullanabiliriz biraz.
Onu kullanmayacağım.
Onu antika diye kullansak mı Şevket Usta?
Bu bizim işimize yarayabilir. Ben bunu hemen açtırayım burada.
Hemen aşır. Bakın gördüğünüz gibi tüm boru hatları Marmaray şu anda buraya döşendi.
<laughs> Doğal gaz bu.
Ay, <laughs> Doğalgaz.
Karadeniz'den çıkan buraya da geldi.
He, 2023'te çıkacak olan. Çıktı yani. Haberimiz yok.
Yok tabii.
<laughs> Yani şu duvarı kaldı sadece. Huzura kavuşsun diye Şevket Usta yapıyoruz bütün bunları. Tuvaletimle çok zoru vardı.
Bunu kim kırdı?
Onu daha yeni aldık. Kırdınız. Hep borçlusunuz bana. Bir çamaşır makinesi.
Abi bunu ne zaman kırdın lan?
Hangini?
Bunu?
Güzel mi? Yoksa böyle miydi zaten?
Kırılmış nesi var?
Yok.
Bir şey yok ki.
Böyle böyle yok.
Ama kırılsa iyiydi. Yeni alırdık siz yani sağlama çıkardın.
<laughs>
Allah'ım dur, elektrik çarpacak, yapma.
Ya siz ikiniz de cambazsınız ya.
Ya hadi ya, ben gidiyorum, ben gidiyorum ya.
İkiniz de cambazsınız be.
<laughs>
<laughs> Şimdi
İki cambaz bir iple oynamaz.
yukarı çıkacağım Şevket Bey'in, bakalım neler yapmış. Şevket Bey, fındık koydum sobaya. Bakalım üst katta neler oluyor. Evet. Şevket Usta tutturamayınca şaplatıp şaplatıp bırakmış şeyleri, çamurlu harçları.
Ne yapayım?
Dokunmamış ki yapışsın diyor onlar. He, tuğlasını örmüş. Bakayım. Aman çivileri bitirmiş. Bu da üst tünelimiz. Bu nereye gidiyor? Hangi yakaya? <laughs>
O ikinci kata
He, sen bu tarafı mı ördün?
Evet.
Güzel, mantıklıydı bu zaten. Boyumuzu kısalttırmaz.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Burada.
Heh.
Önce ıslıyoruz.
He, o süpürge ıslamak için mi?
Evet, bu fırça bu.
Günlerdir kan ağlıyor.
Ya.
Fırçasından bir tanesi kayıp. Çok üzgün, çok mutsuz.
Keser kadar gidiyor.
Birçok şeyi kayıp ustanın. Şükretsin kendini buluyor burada.
<laughs> Zorla onu da aşağıda kayboluyor yazdık.
<laughs> Allah'ım ya. Bilmiyor ki burada kaybolmamak mümkün değil.
Valla aşağı gidiyoruz. Kediler, yukarı geliyoruz kediler.
Lütfen.
Kedilere göre takip ediyoruz abi.
Ben il değiştirdim.
Çıkışımızı kedilere göre takip ediyoruz.
Kediler yüzünden il değiştirdim. Hala kediler yüzünden rahatsız olmayalım lütfen şu dağ başında da. Şu küllük alanı kapatacak mıyız?
Neresi ya?
Şu deliği.
Kalsın süs olarak.
Tamam. De boş kapalı değil mi her yeri?
Kapalı tabii canım.
Tamam dursun.
Şurasını almadık değil mi? Almadık. Evet.
Ha, gerek yok.
Bundan alınsa da iyi olur da.
Sadece şuraya azıcık şey sıva sürülür mü? Tutmaz mı?
Sıvacağını al. Her tarafı sıvaman lazım.
Hmm. Yok hayır, şu çukuru ya.
Hangi çukur?
Şu karşıda kırık bölümü o kadar.
Ya ama belli olur ya. Bakın abi oraya gelen bir de
Tamam. Bunlar tutuyor galiba.
göçmen değil mi?
Göçmedi. Bir gece uykumda bir şey sesle uyanıyormuşum.
<laughs> Bu şekilde. Evet.
Bir sesle uyanıyorum.
Evin içinde inşaat oldu mu böyle olur işte.
Yapacak bir şey yok. Bir de İstanbul'a kira mı ödeseydik? Bir de burada kalacak yerim de yoktu yani.
Söyleseydin bulurduk sana gel.
Sen nereden bileyim ben? Ben buranın görevlisi muhtarı seçtim. <laughs> O başka kime sorabilirim? Her neyse. Sana kolay gelsin. Ben biraz ısınmaya gidiyorum. Fırına da fındık attım. Şeyle çayla içeriz. Yeriz.
He?
Fırına fındık attım diyorum. Çayla yeriz. Geliyor. Hadi bay bay. Anam neler oldu? Allah'ım. Çamaşır makinem mi gitti?
Çamaşır makinesi full gitti.
Hii, gerçekten mi?
Evet.
Bir şey oldu mu?
Değil mi?
Onu bu tarafı çekseydik keşke.
Yok. Yok yok.
Ört ört bence.
Yok değil mi?
Kapat kapat.
Ya öbürleri buraya yıktım. Üç tane oraya kaçtı.
Şunu çıkar.
Almadım usta.
Şu niye çıkmıyor?
He?
Heh.
Çıkar. Doluları kullanacak mısın? Nerede geliyor?
Makineden. Ne olacak?
İyi ki şu camlara gelmedi. Ha, kayıpta. Camlara bir geliyor da ovalandı.
Bence makineye gelmese daha iyi. <laughs> Camlar sorun değil. Hey.
Ama suyu varmış oraya daha.
Bu tarafı gelmesin, elektrik var.
Ya kırılmasan ya ben. Ne güzel atacaktım.
Daha gelmiyor değil mi? Su. Neyse. Evet, sevgili tuvaletim gitti.
Evet.
Bence camları kapat ki sonra buz gibi.
Bunları atayım.
Evet.
Bundan sonra kapatacağım.
Kırılacaklar var değil mi? Neresi kırılacak bilmiyorum.
Öyle mi dedi?
Bunlar.
Ha, sıvalar mı kırılacakmış?
He. Burası örülecek mi abi?
Yok, kapanmayacak. Böyle kalacak.
Camlar da. Camlar.
Onlar da durur. Onu bilmiyorum ya. Dursa mı ki? Belki de durmaz, değil mi?
Ya buraya tezgah koyacaksan böyle. Mutfak tezgahı. Orası da dolu herhalde.
Yok, öyle boşlukta olmasın da o camlar kapatılabilir. Soğuk gelir çünkü. Bir tane cam var zaten. Çivi söke söke bitiremediler. Aa, lambamız da çok kaliteli.
Hala da.
Temassız yanıyor. Pardon, temaslı yanıyor. At. <laughs> Vallahi çok enteresan. Allah affetsin. Tehlike altındayız. Bir bakayım şu Şevket Bey'e de. Şevket Bey!
Evet.
Sen fındıkları yaktın mı?
Ne?
Fındıkları yakmışsın, fındıkları.
Gene mi yaktın?
Sen yaktın, ben değil.
Hayret bir şey ya.
Ay ay bacaklarım.
Ben sana o kadar doldurma dedim, doldurdun değil mi?
Abi çayı ısıtmadı ya bu çayı. 5 saattir çay ısıtmaya çalışıyorum. En sonunda aldım da koydum tüpün üstüne. Ne yapıyorsunuz?
Ne yaptım belli değil mi? Görmüyor musun? Ana.
Vallahi sen de çakıyorsun çivileri. İleride diyecekler ki bu usta ne yapmış ya, durmadan çakmış.
Paşa paşa paşa. Paşa.
Vallahi var ya, çivileri bedava buldu.
Ha.
Habire çakıyor.
Oldu. Oldu.
Oldu oldu.
Değmez. Değmez tabii canım.
<laughs> Birazdan çaya bekliyorum sizi.
Baksana. Tamam, bu işlem bitti.
Tamam.
Buraları bitti.
Tamam.
Gergilerini de attık gene. Söktük bunlara.
Demirler takıldı mı?
<laughs> Ya üstünde miyim ben, altındayım ya. <laughs> Hayret bir şeysin ya.
Ben seni mi takip ediyorum kim bilir. Belki de çıkmışsındır. Allah Allah. Ne diye böyle diyorsun?
Ay.
Oraya çivi çakınca şimdi çaydan sonra
Hep çivi çakıyor. Bütün çivileri bitirmek hedefi. Çivi bırakmamak.
evet
Kilolarca çivi aldık, eser yok.
sana düşmanım o zaten. Başka türlü.
Zaten bir oradan hırsını çıkarabiliyor.
Abi ana!
Ana! <laughs> Ya Şevket Usta ya.
Ağırmış bu.
Dede diyorlar bir de. Himensin ya. Ne demek ya?
Ağırmış bu ya.
Ara.
İçinde harçlamış olsana.
<laughs>
<laughs> Onun için ağır.
Yok mu zannediyordun? Ay sen çok alemsin. Ay beni öldürecek. Şevket Usta, burayı nasıl temizleyeceğiz?
Tamam bayağı şey.
Burayı ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Ben o kapların hepsini yıkamıştım. Allah'ım.
Hangileri? O suyun sular neler pakla. Sular neler.
<laughs>
Burada nasıl hava deli bıraktım. <laughs>
Yangın çıkarsa oradan hava versin, oksijen alsın, iyi yansın.
Ben hiç yok. Üstüne beton attım görmüyor musun? Bir de tahtana kapattım. Düşmüyor yalnız. Benim bu hoşuma gitmedi de. Söktüreceğim bunu.
<laughs> Olabilir.
Koş, koş, yürü, yürü.
Hediyeden her şey yapılabilir. <laughs> Aşağıda aslan.
Aslan gibi. Kuzular yatıyor, kuzular.
<laughs>
He.
Aa, benden önce gidiyor.
Ne yapayım? Karavan getiriyor.
Neyse şuradaki çöp odunları toplayayım bari. Arkalarını topla Çiğdem, işin yoksa.
Nerede?